Chuck o gün korumanın yüzünde farklı bir ifade olduğunu fark etti. En son korumanın kafasına muhafıza yani güzel bir atom bombası atmıştık ama muhafızı öldürememiştik abi. Nasıl ölmemişti bilmiyorum. Ben buradan sandığı alacağım. Bugün bir şey deneyeceğiz. Kılıcı almama gerek var mıydı ya hocam? Şuraya gene bakamadık. Neyse oraya bakacağım ama şurayı patlatacağım arkadaşlar, tamam mı? Bomba lazım. O yüzden acilen bombaya doğru gidiyorum. Aa, bomba hala burada duruyor lan. <laughs> Bu ekinler krallığı doyurmak için henüz çok küçük. O aptalın yemek depomuza yaptıklarından sonra bunlara gerçekten ihtiyacımız var. Aptal diye sen bana mı diyorsun? Kardeşim başka yemek mi yok ülkede ya? Siz nesiniz böyle? Buradan sanırım bunu da almam gerekiyor. Çünkü geri çıkamam yoksa. Tamam, bombayı da alacağız ya. Tırmanma kancası bize lazım. Ve bana buradan da bombayı verir misin kardeşim benim? Tamamdır. Şimdi kalemizi patlatmaya gidebiliriz. Haydi bakalım bu son nasıl bir sonmuş? Çok merak ediyorum. Ve buraya geldim. Bombayı buraya bırakıyor muyum? Evet, bombayı bıraktım. Bakalım buradan ne çıkacak? Kral bizi kovalar mı? <laughs> Krallık herkesi vergilerle boğdu. Hiçbir hizmet yapmadı. Ve her zaman psikopatlar tarafından yönetildi. Chuck'ın tam taht odasının altındaki bombası bunu değiştirdi. Birilerinin izlemek dışında bir şey yapmasının zamanı gelmişti. Direniş! Direniş başladı. Vive la Resistance mi? O ne demek ya? Bu Fransızca bir kelime sanırım. O da şey, Fransız devrimine muhtemelen göndermedir arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum. Chuck'ın darbesi herkesin oy kullanarak fikrini belirtebileceği demokratik bir sistemle sonuçlandı. Yapılan ilk seçimde şehirdeki en zengin insan kazandı. Ve kısa sürede her şey eski haline geri döndü. Tamam işte ya, Fransız devrimine gönderme arkadaşlar. Devam edelim bakalım oralarda bir şey değişmiş mi? Ve buradan bir delik açıldı. Hemen ben aşağıya gidiyorum. Kanalizasyona geldik. Bu kestirme yol oldu sadece bizim için ya. Tamam, ben yani burası çok önemli bir şey değilmiş herhalde. Değil mi? Buradan sol tarafa gidince de şeye gidiyorduk. Ejderhanın olduğu yere gidiyorduk. Lan ben prensesi de buradan direkt getirebilirim ha. Oğlum çıkış neredeydi? Çıkışı bulamıyorum. <laughs> Ha tamam, çıkış buradan. Şuraya gidelim bakalım. Burada ne var? Hemen şöyle açıyorum. Krallık haritası mı? Ana harbiden harita var lan burada. Benim olduğum yer şurası. Sol tarafta bir yere gidebilirim. Şurada çarpı var. İpucu mu acaba o? Bak bu çok güzel ya. Bunu bulmam harika oldu. Bir de ben şöyle ipucu menüsünden kaderimi seçmek istiyorum, tamam mı? Hemen seçeyim abi kaderimi. Gerçek kahramanlar kapıdan girmez diyor. Bu neymiş ya? Ha şurası. Prensesi kurtaracağım zaman çatıdan gir diyor bana. O zormuş ya. Onu nasıl yapayım ki ben şimdi? Şuradan pusulayı da almak istiyorum, tamam mı? Pusula bize yol gösterecek ya. Şimdi ben görevimi seçmek istiyorum. Görevim hangisi olsun? Rastgele şalter indirme keyfi diyor arkadaşlar. Ben bunu bir denemek istiyorum. Şimdi gelmem gereken yer bu oda, bakın. Burayı gösteriyor. Şöyle yaparsam pusula değişiyor, gördünüz mü? Şöyle yapıyorum, pusula orayı gösteriyor. Yani o da burası. Ama yukarı, Allah kahretsin. Abi buraya niye geldik gene ya? Durun durun durun. Şunu indireyim. Evet, direkt olarak kafamıza düştü. Rastgele şalter indirme muhtemelen budur. Karanlık taş Chuck'ın yanlış şaltere indirmesine yol açtı. Kahramanımızın vücudu artık son derece düz.
Gene dümdüz oldum. Bir de ben ipuçlarını kontrol etmek istiyorum. Rastgele şalter indirme keyfi geçmemiş. Neden geçmemiş? Çünkü <laughs> demek ki biz farklı bir son yaptık. O kırk dördüncü son neydi? İpucusu neydi bilmiyorum ama şimdi tekrar deneyeceğim. Gene geldik şaltere. Bunu indirmeyeceğim bu sefer. Hangisini indiririm? Rastgele indireceğim. Bunu indirdim abi. Bak böyle bir şey oldu. Normalde çıkıp yukarıdan alırdım ama ben indirmeye devam ediyorum. E, o zaman bu. İğrenç yaratık o sandığın içindeki lezzetli bir kebabın kokusuna dayanamadı. Her ne kadar odanın kenarlarındaki çiviler çok bariz bir mesaj veriyor olsa bile. Bakalım otuz sekizinci son bu mu? Evet buymuş. Tamam. İstediğim şeyi yaptım şu anda. O çiviler Chuck'ın karnındaki boşluğu doldurdu. Ama macera açlığını gideremedi. Maceraya devam. Tam gaz. Şimdi şöyle yapacağız. Ben gene önceki bölümlerde şunu sürekli unuttum, yapacağım dedim. O melekleri görmüştüm ya. Melek miydi, cin miydi, bir şeyler vardı arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Kanatlı kanatlı peri peri. O perilerin yanına gitmem gerekiyor. İlk önce şuradan küreyi alacağım. Çünkü oraya kazarak gidebiliyordum. Şuradan da hemen kılıcımızı ver bakalım. Buradan mesela kendimi sol tarafa doğru gönderirsem direkt olarak dükkana gidiyorum. Dükkandan da direkt olarak istediğim yere gidiyorum. Haydi bakalım, fırlattım. Kocaman dağın üstünden gene geçiyoruz ve istediğim yere geldim. Şurayı kazabilir miyiz? Kaz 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 kaz. Ve bizim periler burada. Seni öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Can istemiyorum kardeşim. Sen de git ya. Aa tamam tamam bitti. Chuck o sinir bozucu böceklerin uçmasına ve kendine dokunmasına dayanamadı. Bu yüzden onların işini bitirdi. Gözünü kırpmadan hepsini öldürdü. Ama sonra onların yaralarını iyileştirmeye çalışan periler olduklarını fark etti. E ne oldu, bu kötü bir şey değil ya. İyi oldu, iyi, boş ver. Chuck o perilerin kanlarını kullanarak evine giden şeytani bir portal oluşturdu. Bakın işte harika. Bu portala ihtiyacımız vardı. Şimdi ben buradan direkt olarak oraya geçiyorum bakalım. Ve buraya mı geliyoruz? Ama şu anda bakın küreğim olmadığı için ben buralardan çıkamayacağım ve burada birazcık canımı yükseltip gideceğim, tamam mı? Canımı on yapmayayım, dokuz yapayım çünkü sağdan soldan bazen hasar alıyorum. sekiz canım oldu. Bu bana yeter. Fazlasına gerek yok. Geçide geldik. Geçitten devam edelim. Aslında buraya kılıçlı mı gelseydim ya? Şurada gizli kapı var kesin. Gizli kapı neredeymiş lan? Ana! Iıı, abi düştük. Yanlış yere geldim. <laughs> Bu portalları sevdim ya. Bu portallar güzel bakın. Gayet harika bir şekilde zamandan kazandırıyor bana. Şimdi ben şey aldım. Tırmanma kancası aldım, tamam mı? Şuralarda var mıdır gizli bir yol? Yok. Bu tırmanma kancası sayesinde oradan geçeceğim. Şöyle yapacağız tabii ki. Devam. Devam ve buradan yukarı çıkalım. İşte olay budur. Şuradan gidelim. Burası neydi? Evet bakın burası benim asla giremedim, gidemedim piyon ana karargahıydı. Belki de buraya kılıçla gelsem iyi olabilirdi ve burada bir sürü piyon var abi. Piyon işçilere olan saygısı ve ilgisi sayesinde Chuck onların temsilcisi olarak seçildi. Şansına piyon katili geçmişini kimse bilmiyordu. <laughs> altmış birinci son. Buranın devamı yok mu ya? Sadece bu kadar mı burası? Buradan ben ilerlerim diye düşündüm ama olmadı. Ne yazık ki olmadı. Chuck eninde sonunda bozuldu. Piyonlardan büyük porsiyonlarda kebap çalmaya başladı.
Görevini bıraktıktan sonra normal bir piyon bıçaklayıcı kahraman olmaya geri döndü. Normal halimize geri dönelim ya. Piyonların lideri olmak ne demek abi? Yapmamız gereken şey şu. Ben gene prensesi kaçıracağım. Aa derken bir saniye bir saniye. Şu heykeli hiç bıçaklamadım ya. Heykeli bir bıçaklayabilir miyim? Heykeli bıçakladıktan sonra prensesle olan görevlerimize devam edelim. Çünkü hala prensesi kaçırdığımız zaman yapabileceğim bir sürü opsiyonel görev son var. Onları görmek istiyorum. Yani bir nevi kaldığımız yerden tam anlamıyla işte o zaman devam etmiş olacağız. Şuradan tekrar kalenin üstüne çıkayım. Şimdi heykele vurabilir miyim abi? Hemen şöyle geldim. Ve heykele bıçaklamayı deniyorum. Bıçaklanıyor mu? Bu heykel. Aa, kediyi bıçakladık lan. Abi heykel bıçaklanmıyor. Bütün kedileri öldürsem bir saniye aklıma bir şey geldi. Bir tane kediyi öldürdüm <laughs> yanlışlıkla. Lan kedi de nasıl bağırdı öyle miyav diye içim cız etti ya. Ama dur, bütün kedileri öldüreceğim. Diğer kedimiz burada. Bağırma lan. Ne iğrenç sesiniz var. Sen de git bakayım. Merak kediyi öldürür. İğrenç bir utanç hissinin kilidini açtın. Ne? O ne ya? Bu kadar mı? Peki ben prensesi kurtarmaya gideyim o zaman. Gel bakayım prenses. Prensesi nereye götürebilirim? Yapmam gereken çok fazla şey var. İlk olarak prensesi buradan alıp o sandığın içine götüreceğim. Bir tane sandık vardı ya. Yani ne oluyor o sandıkta? Şuradaki canavar olan kaçmış. Onun bir sandığa girdiğini yazmışsınız ve zaten ben de yanından geçerken normalde açık olan sandığın kapalı olduğunu gördüm. O sandığa gideceğim. Şöyle gitmemiz gerekiyor. Aç şurayı. Şurayı da aç. Şuradan geçmek istiyorum. Evet burası ama karşıya zıplayabilmem lazım. Evet zıpladım. Şimdi buranın içine girelim bakalım ne olacak. Oh, bu hazine sandığı. Önceden burada değildi. Bu da beklentilerimin içerisindeydi. O yüzden gene korkmadım. Lütfen tekrar olmaz adlı yetmiş beşinci sonumuz da bu. O kopyalar Chuck'ın büyük sandıklardan hoşlandığını biliyorlardı ve bunu kullandılar. Oynaydıktan sonra kopya Chuck'ın evine yumurtalarını bıraktı. Bu oradan çıkan kopyalardan birinin hikayesi. Lan ben de canavar mı oldum? Aa harbi lan. Ben de canavarım. Güzel. Canavar halimizde devam bakalım. Şimdi gene prensesi kurtaracağım. Hemen gidelim. Ay yanlış yere geldim. Pardon. Burası değildi. Prensesi ya dükkana götüreceğim. Dükkanın altında farklı bir yol vardı ya arkadaşlar. Ya oraya götüreceğim ya da samanlığa götüreceğim. Şimdi hangi yol mümkün bilmiyorum. İkisinden birini deneyeceğim yani şu an. Şurayı bir aç tekrar. He, buraya geldim de buradan şu an elimde kılıç olmadığı için buraya geçemem. O yüzden elimde bir kez kılıç varken benim buraya gelip samanlığı o şekilde götürmem gerekiyor prensesi. Şu an bunu yapamazsam geri döneceğim. Ejderhanın olduğu taraftan gideceğim. Hatta şu an ejderhanın olduğu tarafa gidebilirim ben ya. Kürek de olabilir elimde biliyor musunuz? Evet, ya kürek ya kılıç da gelmem lazım, tamam mı? Bir kez de öyle yapacağız. Şuradan gitmem gerekiyor sanırsam. Aynen aynen. Bu arada üzerimde prenses gözükmüyor lan. Benim karakter o kadar büyüdü, kocaman oldu ki böyle. <laughs> Prensesin sadece saçları gözüküyor. Onda da yani prenses olduğu anlaşılmıyor. Benim karakter topuz yapmış gibi. Neyse bakalım. Burada yapacağımız şey şu. Kapıyı açıyorum. Aman diyeyim. Yanlış bir şey yapmayalım. Düğmeye bastıktan sonra benim sola kaymam lazım. Evet. Buradan da aşağı gitmem gerekiyor. Ana, kahramanları öldürme yeri lan burası. Kardeşlerim mi? Burada bir sürü kahraman basılıyor. Sıradan bir karaktere kıyafet giydiriyorlar. Bizim timin kıyafeti. Sonra çiviyi basıyorlar. Sonra presliyorlar. Demek ki oyundaki kahramanlar böyle oluşuyormuş. Görüyor musunuz? Şuradan gidelim. Aa, ipucu.
Ver abi ipucuyu. Yeterince zaman yok mu? Şelaleyi beraber ziyaret edin. Prensesle şelaleye de gitmem lazım. Bakın bunu da şimdi öğreniyorum. Tamam, bunu da deneyeceğim. Ben ilk öncelikle şöyle gitmek istiyorum gene. Şu neymiş? Ne aldık buradan? Aha. O uzaylı simbiyotik parazit örneği hızlıca Chuck'ın vücuduna girdi ve onu siyah bir kıyafete dönüştürdü. Chuck bunun çok havalı olduğunu düşündü ve kendini aynada görmek için evine koştu. Bu nasıl son ya? Bu sadece kıyafetim, yani benim kostümüm değişecek diye bir son mu? Zaman kaybı ya bu son. Chuck bu kıyafette özel bir güç falan almayı bekliyordu ama aldığı tek şey şiddetli uzaylı ishali oldu. Ya sadece şu kıyafet için o kadar yolumuz boşu boşuna gitti yani. Prensesi kaçırdık, dolandık, geldik sadece bu kıyafet için mi? Gereksiz bir sonmuş yani. Neyse tekrar ben prensesi falan kaçırayım. O şeye gideyim, tamam mı? Yer altında olduğumuz yer var ya, az önceki yer. Oraya gideyim, oradan devam edelim. Tekrar geldim. Merhaba. Hemen şuradan aşağı ineceğim. Atlayalım bakalım. Sol tarafta gizli kapı yok değil mi? Yok. Gene bizim karakterlerimiz basılmaya devam ediyor. Buralara çıkabilir miyim ya? Buraları çıkamıyorum. Burası ekran gibi ya da cam gibi bir şey. Camın arkasında bir fabrika var. Öyle düşünün. Devam ediyoruz. Gene şu yukarıdaki aptal e, şey orada. Ona dokunmamam lazım. Ama ona dokunmadan ben yukarı nasıl çıkayım ya? Yukarıda sanki gidebileceğim bir yer var gibi. Ya yukarı çıkarsam gene son olacak. Ona dokunmadan nasıl yukarı çıkabilirim ki abi? Biz buralardan gidelim o halde. Burası neresi? Şuradan geçersem kocaman lavların arasında gizli bir yol varmış. Ha bakın şurayı kazıp geliyordum. Buraya zıplayamayacağımı düşünüyordum ya, orası burası arkadaşlar. O zaman burada farklı bir şey yok ki. Ekstra bir şey yok yani burada. Lavlara düşersem yanarım değil mi? Sağ taraftan zaten gidemem, küreğim yok. Oraya gideceğiz. Ama en azından şunu şey yapabilirdiniz yani. Onu oradan alıp yani benim buradan geçmemi sağlayabilirdiniz be kardeşim. Olmuyor yani böyle. Dokun bakayım şuna. Evet, gene aynı sonu aldık. Bomboş bir son yani arkadaşlar orası. Neyse ben şimdi kılıcımı alayım. Kılıcımı aldıktan sonra bir de prensesi <laughs> samanlığa götürelim. Ve geldik. Hemen şurada köprüyü açıyorum. Direkt olarak karşıya geçeceğim. Aslında beklemeden şöyle geçerim değil mi ya? Pirana yok zaten abi. Ben niye her seferinde köprüyü bekliyorum ki? Kırılan yolu. Kürekle şuradan prensesi nereye götürebilirim lan? Kürekle mi girecektim buraya acaba? Yo burası işte. E bu alttaki yol neydi o zaman hocam? Altta bir yol var. Bak onu ben unuttum ya. O alttan biz nereye gidiyorduk? Onu ben bir hatırlayacağım birazdan. Neyse şöyle samanlığa girelim bakalım ne oluyor. Chuck ve Prenses uzun bir yolculuğun ardından rahatlamaya karar <laughs> verdiler. Böyle mi rahatlıyorsunuz? Bu rahatlık pek uzun sürmeyecekti. Kime yakalandık lan? Ev dolu mu? Lan birileri daha mı varmış bizden önce? Adamları da rahatsız ettik ya. Chuck prensesiyle ölene kadar uzunca yaşadılar. Karanlık Lord geri döndüğünde küçük Chuck krallığın yeni kahramanı olarak seçildi. Evet, bir çocuğu seçtiler. Şehirdeki tek çocuğu. Küçük Chuck'ın evi. Küçük halimizde devam edelim. Şimdi ben oradaki kazmamız gereken yeri merak ediyorum. O yüzden orayı da kazacağım. İlk öncelikle küreği alayım. Ondan sonra tekrar prensesi kurtarıp aynı yere gidiyorum hızlı bir şekilde. Ana lan orada birisi var lan. Lan bizim çocuk o.
Lan ben oraya nasıl ulaşacağım? <laughs> Çocuğum, evladım orada bekliyor ya. Dur, oraya gitme şansım var mı benim? Burası değil hocam. Buradaki şeyi öldürmüştük zaten oyunun yapımcısını. Benim oraya gitme şansım yok herhalde ya. Şu an o çocuk orada kaldı. Artık her kimse. Neyse ben şelaleye gideyim. Bu arada şey arkadaşlar bakın o kürekle birlikte bir yere gideceğim dedim ya. Prensesle bir de onu deneyelim dedim. Oradan bir şey çıkmadı. O yüzden ben direkt olarak prensesi şelaleye götürüyorum. Yani burada duracağım mı? Buradan da aşağı inmem gerekiyordu benim. Ve bakalım ne oluyor. Prenses bir sürü taşa çarptı ve neredeyse hemen öldü. Küçük Chuck taşlardan kaçınabildi ve prensesin ölü vücudunu kaçış için bir sandal olarak kullanabildiği için şanslıydı. Oğlum bu nasıl cümle? Ama hayattayım. Mükemmel suç işledik. seksen ikinci son. Cesedi saklamak iyi bir fikirdi. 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 Kimsenin prensesi öldürdüğümden haberi yok. <laughs> Bir de şimdi şöyle yapacağız. Hemen bakın. Bunu da size göstereyim. Şurada ipuçlarına geldiğimiz zaman diyor ki e, neydi neydi neydi? Gerçek kahramanlar kapıdan girmez diyor, tamam mı? Bu ne olacak? Hani prensesin üstünde bir tane havalandırma vardı ya. Bir tane yol vardı. Kalenin üstünden gidiyorduk. O yola benim şu anda gidebilmem için tırmanma kancasına ihtiyacım var. Tırmanma kancasını aldığımda oraya kendim gidebilirim. Buradan şöyle yukarı oldu mu olmadı. Bir saniye. Tamam, şöyle gidelim o zaman. Şöyle. Buradan geçmem gerekiyor. Bakın bir havalandırma var. Burası direkt olarak tahminimce prensese gidiyor. Aa, prenses konuşuyor lan şu anda zaten. Yaklaşıyor gibi görünüyor. Evet, yaklaşıyorum yaklaşıyorum. Şuradan bir karşıya ve prenses yanındayım. Şu anda şöyle bir sorun olacak tabii ki ama. Prensesi kurtaracağım ama. Aa lan üzerine atladım. <laughs> Prensese gereksizce kahramansı bir şekilde ulaşmak isteyen küçük Chuck bir havalandırmadan ilerledi. Havalandırmanın bir bölümü göçtü ve kahramanımız prensesin tam da üstüne düştü. Prenses oracıkta öldü. <laughs> Hayır ya. Ya prensesi şu kapıdan kurtaramıyor muyduk arkadaşlar? Ben o olacak zannettim. Kafasına düşeceğimi düşünmedim ya. Daha kurtaracak çok prenses var. Orada ne olduğuna şahit olan kimse yok. Yani bu küçük kazayı unutalım ve yeni bir maceraya çıkalım. Buradan karşıya atlamayı deneyeceğim ya. Şöyle atlarsam evet buradan direkt olarak e, burası değil miydi arkadaşlar? Prensese arkadan gidebileceğim yer. Dur dur dur. Yukarıdan gitmemiz lazım çatıdan. Tamam, hemen şimdi yapıyorum onu. Karanlık çatıyı şöyle geçeceğim. Şuralarda gizli kapı yok. Bir de burada balkondan hani dışarıyı seyretme görevi vardı. Sonu vardı. O sonda nasıl olur bilmiyorum ama burada muhtemelen birazcık durmam gerekiyor şöyle. Şuradan gidelim. Aa, burası balkon. Aynen burada birazcık durmam lazım. Seyret diyor ya. Ama dur, ilk önce ben prensesi kurtaracağım. Şöyle arkadan gidiyorum. Prensesciğim neredesin lan? Bak. Bak seni nasıl kurtardım. Bir, bir şey demeyecek misin? E, gerçek kahraman gibi geldim işte şu an kapıdan girmedim. Daha ne istiyorsun lan? Ha, bir şey olmadı ki ya. Peki burada ben durabilir miyim balkonda? Azıcık durayım bakayım ne oluyor. Bekliyorum bekliyorum bir şey olmuyor arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ana lan burası ölümmüş. Herhalde orada tek bekleyecektim ya. Bir de orada bir karakter vardı aslında, ona tepki verdim. Ben gene yanlış yere geldim de Bakın burada ne var biliyor musunuz? Şurada prensesin işareti var. Yani demek ki burada prensesi kurban ettiğimiz zaman bir son açılıyor. Şurada da bazı şeyler var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Belki de onları kurban ettiğimiz zaman burada da o sonlar açılıyor arkadaşlar. Onun ipucusunu veriyor oyun bana muhtemelen şu an. Ama şöyle bir hayal kırıklığına uğradım. Çünkü yanlış yere geldik ya. Yanlış yere geldik abi. Benim buraya gelmemem lazımdı. Aa hayır, doğru yerdeyim ya. Pardon, benim gene beynim durmuş. Pardon abi, pardon. Arkadaşlar devam ediyorum. Pardon pardon pardon. Bazen böyle anlık hafıza kaybı yaşıyorum ya. Ben de böyle bir sorun var biliyor musunuz? Şimdi pusulamıza bakalım. Pusula gerçekten buraya gösteriyor bize. Bak, karanlık balkon. Tamam, buradan ben dışarıyı seyredeceğim. Seyredin bakayım. Bekliyorum bekliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum. Demek ki buradan tek başına aşağıya atlayacağız diye tahmin ediyorum. Bakalım abi. Şu sol üstte bir karakter var. O kim ya? Küçük Chuck hiç tereddüt etmeden karanlık balkondan aşağıya atladı. Neden böyle bir şey yaptı ki? Belki sinirden, depresyon, yalnızlık. Yoksa sadece bir adrenalin bağımlısı mı? <laughs> Depresyon ya. Depresyona girdim. Çözemeyince, artık sonları bulamayınca birazcık depresyona girdim. Chuck yirmi yıllık komasından bugün uyandı. Kendini daha yaşlı ve üzgün hissetti. Ama yine de macera için açtı. Peki hala küçük müyüm? Hala küçüğüm abi. Boyum hiç büyümemiş. Mini minnacık devam ediyoruz. Herhalde benim o demin gösterdiğim yer var ya, prensesi kurban etme yerinden. Tam olarak kurban değil, eşya kurban etme yerini söylemiyorum bakın. Kalenin, karanlık kalenin içindeki yerden bahsediyorum. O halde ben gideceğim. Karanlık taş vardı ya, karanlık taşı alacağım. Karanlık taşı oraya götüreceğim bakalım. O zaman ne oluyor? Geldim, ortadaki şey doğruydu değil mi? Aynen, burası iniyor. Ben buradan bunu alacağım. Karanlık taş. Bu karanlık taşı şimdi götüreceğim, tamam mı? Bir de şöyle bir şey var. Karanlık gücü elde et mi yazıyordu? Evet, karanlık gücü elde et yazıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama pusulayı falan almadım. Şu an çözemem. Şimdi oraya nereden gideceğim? O yolu bulmam gerekiyor. Tırmanma kancasına alıp tekrar geldim buraya. Çünkü sunağa gidemedim arkadaşlar. O yüzden buradan gideceğim. Buradan nasıl gideceğiz? Şöyle mi gideceğiz? Gene sağ tarafa geçmenin bir yolunu şuradan bulacağım herhalde ben. Aynen. Bakın böyle gidemiyordum normalde demin. Hani alt tarafta butona basıp bu köprüyü kaldırıyorduk ya, onu bile yapamıyordum. O yüzden tırmanma kancasını almam iyi oldu. Şimdi buradan direkt olarak gidiyorum. Ve gelmemiz gereken yer burası diye tahmin ediyorum. Aynen, kullan bakalım. Sunakta karanlık taşın güçlerinin aktifleştirilmesiyle beraber Bay Chuck sonunda dileklerini yerine getirebilecekti. Ne oldu yani şu an? Herkesi öldürdüm lan. Diğer maceralarda yaşadığı aşağılamalar için herkesten öcünü aldı. Bir parmak şıklatmasıyla teker teker hepsini patlattı. Oğlum ben bildiğin kötü oldum lan şu an. Sonluluk savaşı mı? Bu sonsuzluk savaşı şey değil mi ya? <laughs> Marvel Avengers'a Thanos'a gönderme. Ben de sonluluk savaşı yaptım. Herkesin sonunu getirdim. Taşla. Sadece bir taşla. Güzelmiş. Direkt kötü oldum ben değil mi? Karanlık gücü elime aldığıma göre karanlık lord belki de ben oldum. Karanlık taş ile çok uzun süre maruz kalan herkes karanlık ve şeytani bir yaratığa dönüşür. Chuck durumunda kendisi zaten rezil biri olduğu için pek bir efekti olmadı. Görünüşünü değiştirdi ama. Bakalım neye dönüştüm? Evet. <laughs> Ben şu an harbiden karanlık lord oldum ya. Ama şöyle düşerken şapkam, miğferim kafamdan çıkıyor bakın. Böyle de bir şey oldu. Şimdi sonlarıma bakacağım. Sonlarda tavuğu atlama diyor. Bunu hala çözemedim ya. Karanlık tavuk gibi tadıyor diyor. Yeterince zaman yok. Ya bir de şey vardı. A F K ol diyor arkadaşlar. A F K dur diyor. Şu evimden çıkıp şurada bir A F K duracağım bakalım.
Evet oldu. Gerçekten oldu. Görünüşe göre birileri oyunu durdurmadan buralardan gitmiş. Yo, gitmedim, buradayım. Düzgün bir ilgi ve macera olmadan karanlık çağ kısa bir süre içinde öldü. Umarım verdiğin ara güzel geçmiştir. Senin bu küçük konuşma ya da çiş aran yüzünden birileri öldü. <laughs> Ya Karanlık Lord gitti mi yani şu an Karanlık Lord halimiz? Hemen gitmesi kötü oldu ya. Umarım gitmemiştir. Senin utancının küllerinden yeni bir kahraman doğdu. Kül olarak geldik geriye. Karanlık Lord'a elveda. Çok kısa sürdü ya Karanlık Lord. Şu an benim çok merak ettiğim bir son daha var. O sonda nedir biliyor musunuz? Kebap vardı ya oyunda, bir kebap. O kebabı canavarlara götür diyen oldum. Yani bu aslında harbiden çok ilgi çekici gözüküyor. Çünkü kebap sonuçta bir yiyecek. Hemen bunu denemek istiyorum. Bir saniye bir saniye. İlk önce şöyle yapacağım. Tamam mı? Şu köprüyü bir açalım da. Çünkü burayı açmazsam eğer yani gidiş yolumuz sıkıntıya dönüyor. En azından dönüş yolumuz. Anladınız mı demek istediğimi? O yüzden burayı bir açalım ve şimdi gidelim kebaba doğru. Şuraya bir basabilir miyiz? Şuradan kebabımı alabilir miyim? Sırtımda kocaman bir kebapla gidiyoruz. İşte gördüğünüz gibi köprümüz açık. Hiçbir sıkıntı olmadan hemen geçiyorum buradan. Aa, kebabın süresi bitiyor lan. Kebabın süresi niye bitiyor abi? Kebabı kurban mı edeceğiz acaba? Bir de şöyle yapalım. Çabuk abi. Aa, götürdüm herhalde. Bu kopya şeytanı değil. Sadece açmış. Külün getirdiği kebap onu sakinleştirmek için gereken her şeydi. Tamam, yetiştim yani, son anda geldim buraya. Bakalım sonra ne oluyor? Sonunda sakinleşti. Çığlık atmayacak değil mi? Çığlık atacak gibi duruyor ya. Ama dostum, bu kahraman çok lezzetli görünüyor. Beni de yiyecek değil mi? Ama bir arkadaşı yemezsin değil mi? Yemezsin. Ama sen canavar olduğun için belli olmaz. Harbiden yemedi. Güzel, sevindim. doksan sekizinci sonmuş bu arada. Oha lan. Oyunun en sonki sonlarından birini yaptık. İnanılmaz. Kül yeni evcil hayvanının yine acıkmasından endişelendi. Bu yüzden evinden çıktı ve biraz yemek ve macera aramaya başladı. Ana, evcil hayvanım oldu lan gerçekten. Bakın buraya geldi. <laughs> Peki gideceğim yerde kulede, kalede yani karanlık kalede. Bu daha gözükmeyecek mi bu? Bence gözükür ya. Öyle bir şey olmaz. Kalan ipuçlarımız bunlar arkadaşlar. Oyunda yapabileceğimiz gene on beş tane son kaldı. Onları da diğer bölüme saklıyorum. O sonları da yapıp artık oyunu bitirmeye doğru gideceğiz. Bu bölümde burada duralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.